Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda tavuklarımıza hem diyet hem de spor yaptıracağız. Bunun sebebi sıklıkça gelen sorulardan kaynaklı. Ayrıyeten bizim de başımıza gelebiliyor. Tavuklarımıza yaptıracağımız bu spor ve diyet sistemi sadece yaz ayları için geçerli değil, kış ayları için de geçerli arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Yaz kış fark etmiyor. Bunu da belirtmek istedim. Bu arada sevgili dostlarım, kanalımızda artık süper like yani teşekkür butonu aktif hale gelmiştir. Şöyle mouse'la gösteriyorum. Bütün videolarımın altında var. Bu buton bağış butonudur. Kimse mecburi değildir. Hayallerime destek olmak isteyen herkes bu butona tıklayarak destek olabilirler. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun destek olan herkese sonsuz teşekkür ederim. Bunu da buradan duyurmak istedim. Gelen soruların çoğu şu: benim tavuğum neden yumurtlamıyor? Benim tavuğum genç olduğu halde yumurtlamıyor. Genç olduğundan eminim, ben büyüttüm. Yaşı bir, yaşı iki ama hiçbir şekilde yumurtlamıyor. Bu tarz soruların cevabı arkadaşlar, hem insanlar için hem de hayvanlar için spor çok önemli. Yeni yetme oğlumuz akıllı durmuyor artık, tavukları kovalıyor maşallah. Erkek olmuş. E, spor hem insanlar için hem hayvanlar için de önemli. Bunu çok rahat bir şekilde nasıl yapabilirsiniz? Bunu sizlerle paylaşacağım. Bağı bahçesi olan hayvanlar, sürekli gezen hayvanlar yağlanmaz mı? Kesinlikle onlar da yağlanır. Onlar için de bu video geçerli. Kümeste kapalı ortamda beslenen hayvanlar için de bu geçerli. Yaklaşık haftanın dört günü spor yaptırıyoruz tavuklarımıza. Bir dolu bir boş olarak düşünebilirsiniz. Bir gün yaptırıyoruz ve diğer gün yaptırmıyoruz. E, spor ne işe yarıyor? Çok fazla hareket ederek e, vücutlarındaki yağ birikimini enerji olarak dışarıya atıyorlar ve yağlanmayı engelliyoruz. Böylelikle hayvanlar her zaman dinç, sağlıklı ve yumurtlar pozisyonda oluyorlar. Bu spor bu yüzden çok önemli. Peki tavuklara spor nasıl yaptırılır? Yumurta yapan tavuk da spor yapmalı mı? Yani uygulayacağım yöntem. Öncelikle yumurta yapmayan yağlanmış hayvanlarınızı tespit etmeniz gerekiyor. Diyelim ki tespit ettiniz. O hayvana öncelikle diyet programı uygulamamız gerekiyor. Daha sonra da spor programını uygulamamız gerekiyor. Diyet programını yağlanmış hayvanınıza, yumurta yapmayan hayvanınıza uygulayabilirsiniz. Diğer yumurta yapan hayvanlarınıza sadece spor programını uygulayıp E, diyete gerek duymayabilirsiniz.
Yumurta yapan verimi yüksek hayvanlarınızı çok da fazla rahatsız etmeyin. Yani diyete sokmayın. Ama spor onlar için de gerekli arkadaşlar. Benim bütün ispençlerim her akşam bu yerden yaklaşık iki, iki metre yüksekliğe uçarak tüneyebiliyorlar. Hayvanlar uçamıyorsa ağırlığındandır, yağlandığındandır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz en köşedeki kızım yağlı. Zaten buradan da bariz belli. Baya bir ton ton çizgi film kahramanı gibi duruyor. O zaman şimdi hep beraber önce sporumuza başlayalım. Daha sonra yağlanmış hayvanımızın diyetine uygulamaya geçelim. Evet oğlum. Bu arada kesinlikle uyarıyorum. Hasta hayvanlarınıza kesinlikle spor yaptırmayın. Zaten hasta olan bir hayvandan spor verimi beklemek çok yanlış olur. Onları yorarak daha çok hastalığın ilerlemesine sebebiyet verebilirsiniz. Öncelikle bütün ispençlerimi içeriye sokacağım. Daha sonra altın zibritlerim dışarıda kalacak ve spora altın zibritlerimle başlayacağım. Tavukların sporu çok ama çok kolay arkadaşlar. Tek yapmamız gereken onları biraz yormak. Yaklaşık bir on dakika yapmanız yeterli olacaktır. Daha fazlası onları çok fazla aşırı yoracağı için dirençlerini düşürecektir. Böyle bir damımız var. Ucu bucağı olmayan çok güzel bir yer. Bahçesi olanlar da bahçede kovalayabilirler. Elinizde şöyle bir zarar vermeyeceksiniz tabii ki. Bunu sadece kovalamak için uygulayacaksınız. Hayvanları çok fazla hızlı koşturarak nefessiz bırakmayacaksınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim şu an tek yapmamız gereken insanlar dilinde geçerli olan kardiyo. Yani yağ yakımını gerçekleştireceğiz. Bu yüzden on dakika boyunca böyle koşar adımlarla değil de hayvanları böyle yere vura vura koşturacağız. Hemen uygulamaya geçelim. Videoda kısa tutacağım ama ben on dakika boyunca bu hayvanlarımızı koşturacağım. Kış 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 kış. Böyle uçar adımda hızlı hızlı değil de sürekli eklemlerini çalıştıracağız. Kış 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 kış. Popişlerine popişlerine dokunacağız. Kış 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 kış. Bu şekilde koşmaları yeterli. Kış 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 kış. Yapacağımız bu sporda hayvanların direncini de yükseltiyoruz. Böylelikle daha sağlıklı, daha çevik ve daha dinç hayvanlar oluyor. Kış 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 kış. Sopayla onlara vurmuyorsunuz. Sadece yön veriyorsunuz. Ve onları tedirgin edip hızlı bir şekilde hareket etmesini sağlıyorsunuz. Dokunmanız bir şey olmaz. Dokundursanız bir şey olmaz ama kesinlikle ama kesinlikle vurmuyorsunuz.
Evet, sırada ispençlerimizi çıkaralım. Ben on dakika boyunca bunları yapacağım. Videoya da on dakika koyamam zaten. Sırada ispençler. Hazır mısınız kızlar ve oğlanlar? Spor yapıyoruz. Spor yapıyoruz. Hızlı hızlı hareket ederek yağ yakımı yapıyoruz. Bir ileri bir geri yaparak on dakika boyunca onları kovalıyoruz. Böylelikle spor yapmış oluyor hayvanlarımız. Tavuklar spor derdinde, horoz da başka şeylerin derdinde. Özellikle şu kızımız sporu hak ediyor. Tavukların sporu bu kadar basit arkadaşlar. Bu arada hayvanlar değil, siz de kardiyo yapmış oluyorsunuz. Siz de yağ yakımı gerçekleştiriyorsunuz. Çünkü onlarla birlikte sizler de koşuyorsunuz. Ben nefes nefese kaldım, yaklaşık bir on beş yirmi dakikadır bu şekilde ileri geri yapıyorum hayvanlarımı. Başım da döndü. Bu yöntemi yaz ve kış fark etmez uygulayarak hayvanların yağ yakımını gerçekleştiriyorsunuz. Yağ oranı düşük olan hayvanlar daha dinç olurlar, daha hızlı olurlar, daha çok ürerler ve daha çok yumurta yaparlar. Bunu unutmayın. Özellikle yumurta yapmayan tavuklarınız kesinlikle yağlandığı için yapmıyordur. Bu yüzden spor tavuklara da şart arkadaşlar. Şimdi gelelim yağlanmış hayvanların diyetine. Evet, hepsi yoruldular ve kümese geçtiler. Yorduğumuz için dinlenme pozisyonu alacaklar. Şimdi arkadaşlar, diyet programı için uygulamanız gereken öncelikle yağlanmış yumurta yapmayan hayvanınızı bulmanız gerekiyor. Ben direkt buluyorum, sizlere göstereceğim. Maşallah bu kızıma bayağı bir ağır ve yağlı arkadaşlar. Yağlandığını da bu yumurta kesesinin çok kalın olmasından da anlayabilirsiniz. Yumurta kanalının etrafı aşırı derecede kalın bir et tabakasıyla kaplıdır. Aslında o et değildir, yağ tabakasıdır, bilginiz olsun. Bu hayvanımızda fazlasıyla yağ var. Diyet için öncelikle yağlanmış yumurta yapmayan hayvanımızı bulduk. Daha sonra yapmamız gereken, yağlanmış hayvanınızı diğer hayvanlardan kesinlikle öncelikle ayırıyoruz. Boş bir kümese koyuyoruz. Daha sonra spor yaptıkları gün suyuna elma sirkesi koyuyoruz. Çok fazla değil. Nasıl size söyleyebilirim? Bir su bardağına bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz.
Aynı şekilde bunu da sizler de tüketebilirsiniz. Yem olarak sadece her gün, sadece her gün hayvanın yemliğine bir çorba kaşığı buğday koyduk. Başka hiçbir şey vermiyorsunuz. Ekmek, ev atığı, yumurta yemi, gelişim yemi hayvana kesinlikle vermiyorsunuz arkadaşlar. Her gün sadece bir çorba kaşığı buğday veriyorsunuz. O da tüketip hayatta kalmasını sağlıyor. Ölmesini engelliyor. Hastalıklardan da koruyor. Diyetimiz de bu kadar basit. Hayvan yumurtaya gelecek kıvama gelene kadar bu sistemi uyguluyorsunuz. Spor günleri elma sirkeli su, diğer günler normal su ve her gün sadece bir çorba kaşığı buğday. Diyetimiz bu kadar basit. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videomuzu yararlı bulduysanız tavukçu dostlarınızla linkini paylaşmayı unutmayın. Başka güzel videolarda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.